E, merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. E, ilk videomda da e, hemen bir kısa e, tanışma gibi e, ve gitarı tanıtma, aynı zamanda iki akor ve bir ritim vereceğim, e, öğreteceğim. E, umarım faydalı olur. E, ben yaklaşık sekiz yıldan beri e, gitar çalarım. E, başaramam diye düşünmüştüm ama şu an e, başardığıma inanıyorum. E, mutluyum. Çalarken de mutluyum ve birçok dinleyiciden de e, olumsuz yanıtlar almadım. Çok küçük e, çapta olumsuz e, şeyler geldi ama genel anlamda olumlu yanıtlar geldi. Şimdi e, benim gitarım e, markası Barcelona'dır. Barcelona'da yaklaşık sekiz yıl önce almıştım ve hala da kullanıyorum. Sağlam bir gitar. E, pişman değilim yani aldığıma da. O zaman uygun fiyata almıştım ama şu an fiyatlar belki yüksek olabilir. Şimdi gitarım benim klasik gitar. Bunların değişik çeşitlerinde bas gitarlar vardır, elektro gitarlar vesaire vesaire vardır. Bir de kesik gitarlar da görmüşsünüzdür, vardır. Ama benim kullandığım gitar, şu anki gitarım benim nedir? Klasik gitar. Klasik gitar, yani gitarımı tanıtmak gerekirse burada komple kasa kısmı. Bir de ben şöyle bir şey düşünüyorum. Belki e, birçok e, videolar vardır, izlemişsinizdir de. Çok işte e, çok detayların detayına kadar inmeyeceğim. E, sade ve özünü anlatacağım. E, hani çok detaylara girdiğimde zaten e, ilk başta öğrenmek isteyenler de sıkılabilir. Ya bu nedir falan diyebilir. Yani dolayısıyla ben sade bir şekilde anlatacağım. Umarım faydalı olur. Şimdi gitarımızın kasa kısmı göründüğü gibi ve bu uç kısmı, burada yine gitarımızı akort etmeye yarayan e, altı tane e, aynı böyle döndürüyoruz. Yani bu bunun ismi burgudur. E, bu burgularla bizim gitarımızın akortunu, yani e, güzel ses çıkmasını e, sağlayan e, ismi burgudur. Bunu unutmayalım. E, tellerimizi akort ederiz. Toplamda gitarımızda altı tel vardır. Bu tellerin üç tanesi plastiktir. üç tanesi de bakırdan yapılır. Yani bas tel olarak. Özellikle bas tel sesi, bas, bas ses verir. Ama alt e, plastik teller ince ince tiz sesler verir. E, burada gördüğünüz gibi e, çizgiler vardır. Bu her e, çizgi, bu çizgilerin adı e, perde çizgisidir. İki perde çizgisinin arasına da perde adı verilir. Yani burada gördüğünüz her perdenin içerisinde, her e, tele bastığımızda perde içerisinde bunlar hep bir nota vardır. İşte ana nota vardır, e, diyezi, bemolü vesaire. E, bir de unutmamak gerekir ki toplam yedi tane yedi tane notamız vardır. Bunların diyezleri bir de bemolleri vardır. Hepsi burada saklıdır. Bunları da zaten yeri geldiğinde eğitim videolarımda atacağım. Bunları göstereceğim. Şimdi E, kısa olarak e, gitarı tanıttıktan sonra e, bizim iki tane şu an en baş olarak, yani en başta iki e, akor e, göstereceğim. E, daha sonraki videolarda bunları çeşitli çeşitli akorlar e, çekip e, atacağım. Ama öncelikle birinci akorumuz La minör akoru A M şeklinde yazılır. Diğeri hemen bir üstü, yani La minörden geri bir birer tane yukarı çıktık ve Mi majör, yani E harfiyle gösterilir. Bunlar zaten birbirine yakındır. La minör, Mi majör. Şimdi işte yok birinci perde, yok bir, bir numara, ikinci perde, bu şekilde çok öğretmeyeceğim. Zaten e, burada görüyorsunuz. Yani şuradan da zaten bu şekilde e, La minörü basıyorum. Bir üste çıktığımda da Mi majör akorumu basmış oluyorum. Sesi de bu şekilde. La minörün sesi de bu şekilde. Şimdi ilk baş e, tabii e, çok vuruşlar var. Onlara şu an girmeyeceğim. E, benim e, kendime göre yedi sekiz çalışma şeyi vardır ama onları göstermeyeceğim. Şu an gerek yok. Biz direkt olarak e, ritimle başlayacağız. Ritimimizin ismi rock ritim. iki dörtlüktür. Vuruşu şudur. Yani gösteriyorum. bir, tabii vurma, yani bu ritme girmeden önce vuruş şekli. Bazen soruyorlar işte nasıl vuruyor, neyle vuracağız? E, penayla vuranlar var. E, olabilir. E, sıkıntı yok ama e, tırnakları az bir şey uzatırsak daha sağlıklı, parmakla vurursak, ritim atarsak daha sağlıklı olacağını, daha güzel bir natürel ses geleceğini düşünüyorum. Ve tırnakla da çalın. Hafif bir tırnaklarınızı uzatın. Şimdi burada göstereyim bu şekilde. Şu şekilde üstten çok abartmadan yukarı değil. Yani şu şekillerde bir, iki, üç, dört. Alttan çekmeler her zaman yarıya kadardır. Şimdi bu şekilde çekenler de var ama ben çekmiyorum. Ben e, işaret parmağımı kullanıyorum. Yani işaret parmağımı. Yani bu bir ve yine alttan işaret parmağımla yine çektim. üç, dört. Yani bir, iki, üç, dört. Alttan çekmeler yarıya kadar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Üstten vurmalar hepsine aynı anda şak diye bir ses gelecek. Şimdi e, bu sade bir iki dörtlük oldu. Yani şöyle örneğin la minör akoruma bastığımda bir, iki, üç, dört. Mi majör akoruma çıkıyorum. bir, iki, üç, dört. Yani dolayısıyla e, sade bir ses geliyor. Sadece dört vuruş sesi geliyor. Ama burada şu kapatma sesini e, çıkartmamız lazım. Üçüncü vuruşta daha şık oluyor. E, ritmimiz daha güzel oluyor. Örneğin hemen göstereceğim. Örneğin bir vuruşumuz normal. iki yarıya kadar çektik. üç vururken Ve kapattım. Yani tabi bu seri olacak. Seri bir şekilde kapanacak. Yani elimizin etli kısmıyla bu şekilde bu kısımla yani bu şekilde kapatacağız. Yani biraz daha şöyle göstermek gerekirse vururken vuruşum bitti, kapattım. Kapattım ve elimi hiç bozmadan tekrar yeri geri yukarı çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Yani aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Sadece üçüncü vuruşta kapatma sesi gelecek. Çalışırken evde önce nedir? La minör akoruna basalım. İlk, ilk zamanlar parmak uçlarımız ağrıyabilir. Ağrısın, zamanla bunlar zaten ağrılar kesilecek. Ne yapıyoruz evde? Çalışma yaparken bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Daha sonra mi majör E akoruma çıktım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evde bu şekilde çalışacaksınız. Aynı zamanda gitarı kapatıp bu şekilde bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet. Ee, bu videomda bu kadar. Ee, bunlara çalışacaksınız. Ee, emin olun ki e, birkaç gün bunu çalıştıktan sonra zaten e, daha rahat yapacaksınız. Zorlanacaksınız. Tabii her işte olduğu gibi her işte bir zorluk vardır. Bunu da vardır ama e, sürekli çalışmayla bu işi çözüleceğini düşünüyorum. E, şimdi herkese kolay gelsin. E, bununla ilgili e, daha sonraki videolarımda atacağım. İnşallah faydalı olur. Bu arada da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar.